Allah'ı isteyene karşı belalar gelir, sıkıntılar gelir, musibetler gelir, gam gelir, keder gelir, açlık gelir, fakirlik gelir, zillet gelir. Onlar bunu umursamazlar. Allah için olunca bütün bunların hepsi güzel olur. Allah'tan gelince bunlar hepsi güzel olur. Çünkü müminin ayağına diken batsa dahi, batan bir diken dahi onun günahının affolunmasına sebep olur. Mümin başına gelen bu bela ve musibetlerin onun günahını affettireceğini, makamını yükselteceğini, onu tertemiz Rabbinin huzuruna alacağını bilir. Ey topluluk diyor Hazreti Şeyh, Allahu Teala'ya kavuşmak için amel edin. Ona kavuşmazdan evvel ondan haya edin. Müminin hayası Allahu Teala'dandır. Sonra insanlardan utanır. Dinin emirlerine döner. Şeriatın hudutlarını çiğnemez. Çünkü o kendisine halal değildir. Allah'ın dinini muhafaza eder. Allahu Teala'nın yasaklarının hududunda durur. Allah'ın emrine sarılır Müslüman. Ve la te'huzukum min bihima ra'fetun fi dinillah. Allah'ın dininde gevşeklik göstermeyin diyor.